Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema4D derslerinde bu çalışmamızda Sky Object yani gökyüzü objesi ile çalışma kısmını inceleyeceğiz. Normalde önceki derslerimizde ışık tiplerini inceleyip ışıkların yer değişiminden, farklı pozisyona geçişinden veya ışık tiplerinden çok farklı render görüntüleri, gerçekçi görüntüler oluşturabildiğimizi söylemiştik. Şimdi ise Sky Object ile daha doğrusu HDR resimleriyle şu ekranda gördüğünüz görselde hiçbir ışık yok. Bütün ışıkları bir kenara bırakalım. Bir gökyüzü olduğunu düşünelim ve aslında onun zaten ışıklarından, yansımalarından objelerimiz üzerinde belli bir ışık oluşuyor. Bu gökyüzü objesiyle oluşturduğumuz render görüntüsü bakın ne kadar gerçekçi görünebiliyor. Şimdi bu detaylı çalışmaları inceleyelim tek tek ayrıntılı bir şekilde. Şurada bakın dışarıda birkaç ağacın yansımasını bile görebiliyoruz. Yani dışarı hangi gökyüzü objesini koyarsak, hangi HDR resmi koyarsak burada rahatlıkla onun yansımalarını ve parlaklıklarını görebileceğiz. Hiçbir ışık yok. Ekstra ışık da kullanabiliriz tabii ki de. Şimdi dilerseniz bu çalışmaları nasıl yapıyoruz? Bu gökyüzü objesi ne işimize yarayacak? Cinema 4D'de renderlarımızı daha iyi alabilecek miyiz? Bunların hepsine cevap bulalım dersimizde. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle sahnemize geldim. Ben ayrı bir sahne oluşturmak istiyorum genel olarak. Bu çalışmamızı yine sizinle paylaşırım. Oluşturduğumuz modeli. Şimdi ilk adımda sahnemize bir floor objects dediğimiz, bakın şurada bulunuyor. Floor. Yani alt kısma bir taban getiriyoruz. Bu bizim objelerimizi koyduğumuz yer olarak düşünebiliriz. Yer objesi getiriyoruz. Şimdi bu yer objesinin üstüne tabii belli bir malzeme atamamız gerekiyor. Buranın görünür olabilmesi için. Ve böyle reflective yani yansıyan bir malzeme oluşturmak istiyorum. İki kere tıkladım şuraya. Direkt mat bir obje geldi bakın. Buraya iki kere tıkladığımda ise bu malzemenin özelliklerini değiştirebiliyorum. Şu an hiç bunlara kafanızı takmayın. Sadece izleyin. Dilerseniz tabii yapabilirsiniz. Ama bu çalışmaları ilerleyen derslerimizde inceleyeceğiz. Daha ayrıntılı bir şekilde. O yüzden çok şu an kafanızı takmanızı istemiyorum. OK dedim. Rengini değiştirip şu reflectance kısmından da bunun reflection olmasını istiyorum. Daha parlak olmasını istiyorum. Burada gerekli ayarlamaları yapıyorum.
Bakın şöyle parlaklaştırdım bunu. Sertliğini azalttım ve genel olarak şöyle rengine de kavuşturacağız. Bakın şöyle bir objemiz olacak bizim karşımızda. Hem yansıması olacak, hem rengi olacak, hem de ışıkları, objeleri yansıtıyor olacak. Tamam, bu obje güzel diyorum. Şöyle bunun üzerine veya floor objesinin üzerine taşıyabilirim. Bakın şu an karşımda bir benim floor objesi var. Şimdi hızlıca birkaç model oluşturalım. Bir küp oluşturalım örneğin. Şöyle 100 santim dedim hemen şuraya. Ve bunun da fillet kısımlarını oluşturalım şöyle biraz. Çünkü fillet oluşturduğumuzda render'da çok daha hoş görünümler elde edebiliyoruz. Size de öneririm bunu. Şöyle bir silindir oluşturuyorum. Dilerseniz silindirin içinde nasıl açtığımızı hatırlıyorsunuzdur. Şöyle düzeltemedim. Şurayı da 100 milimetre diyorum. Daha doğrusu santim. Dediğim gibi dilerseniz bunun içini de açabilirsiniz. O şekilde de hoş görünecektir bizim çalışmamızda. Hatta hızlıca bunu yapabiliyorduk hatırlarsanız. Silindirin içinden bir tane CTRL'ye basıp veya şuradan CTRL-C, CTRL-V dedim bir silindire. Hemen ne yapıyorum? Bunun scale edip belli açılarda mesela şöyle küçülttüm ve uzunlamasını yukarı doğru scale edeceğiz bunu. Şöyle burası fillet kısmı. Bakın şöyle içinden çıkaracağım. Şöyle çapını biraz küçültelim. Evet. Bool objesiyle bunu yapabiliyorduk hatırlarsanız. Hemen şöyle bool'a geldim. Hızlıca şöyle sırasını değiştirdim. Bakın içinden bunu çıkardım. Peki bundan bir tane daha oluşturmak istiyorum ben. CTRL'ye basılı tuttum. Şöyle yana doğru kaydırdım. Bir tane de hızlıca torus oluşturalım. Bunları neden oluşturuyorum? Çünkü render'da bunların yansımalarını tek tek göreceğiz. Daha iyi olacak örneklendirmemiz için. O yüzden ben de bunları oluşturmak istedim. Şöyle taşıyalım yukarı biraz. Ve gördüğünüz gibi sahnemizde belli başlı objeler var. Peki bunların render'ını almak istediğimde normalde şimdi bakın Bunlar birer malzemesi olmayan objeler. Bakın yansımaları şimdiden belli olmaya başladı floor'da. Bunlara da renk vermek istiyorum. Hemen hızlıca iki kere tıkladım. Şöyle aynı ayarlamaları tekrar yapıyorum. Bunların rengi de şöyle turuncu olabilir bir tanesi. Bu malzemelerle alakalı bilgileri vereceğimiz için şimdi bunlarla çok ayrıntıya dalmıyorum. Sadece otomatikman yapıyorum bunları. O yüzden siz de çok takılmanıza gerek yok bunlara. Sadece reflecting, yani yansıyan bir obje oluşturduğumu görebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Ve aynı mantıkta şöyle sürükleyip bırakıyorum bakın. Bunun CTRL-C, CTRL-V dediğimizde bakın yeni objesini oluşturabiliyoruz ve renklerini değiştirebiliyoruz. Şöyle mavi yapalım mesela şu ikisini. Şu şekilde. Aynı bir objemizi de şöyle farklı bir renkte yapalım. Şöyle turkuaza kaçan. Evet. Şimdi objelerimiz bu şekilde hazır. Bir render dediğimde bakın ne oluyor? Hızlıca bunların hesaplamasını yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Birbirleri üzerinde yansımaları da var. Halihazırda otomatik bir ışık olduğu için hani default ışıktan bahsediyorduk ya, bir ışık geldiğinde direkt Cinema 4D farklı bir şekilde çalışıyor. Ama benim anlatmak istediğim sky objesi, yani gökyüzü objesi. Şimdi bir gökyüzü objesi getirebilmemiz için yine bir tane malzeme çağırıyorum. Bu malzemeye iki kere tıklayıp bu sefer gökyüzü objesini şurada texture kısmından çağırmam gerekiyor. Burada load image dediğimde HDR bir görseli buraya ekleyebiliyoruz. Benim hazır olarak internetten indirdiğim bir HDR görsel vardı. Bu görseli direkt şöyle açalım. Tabii Photoshop'ta açıyor HDR görüntü olduğu için. JPEG eğer olsaydı bunu rahatlıkla şeyde de açabilirdik. JPEG olarak da açabilirdik. Bakın şöyle bir görünüm. Tabii bu HDR görüntüleri siz de fotoğraflar çekerek oluşturabilirsiniz. Veya kameranız HDR iyi bir şekilde çekim yapıyor olabilir. Buranın tüm yansımalarını, bakın şuradan gelen güneşi, ağaçları, tüm yansımaları bizim objemiz üzerinde göreceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Bunu inceleyeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi Sky objesi için buraya malzememizi getirdik. Şu reflectance'ı kapatabiliriz. Kapat diyorum. Bakın mat 2 olarak geldi buraya. Bunun adını da tabi değiştirebilirsiniz siz.
Şuradan ismini değiştiriyorum. HDR diye. Peki. Şimdi demin floor objesi getirmiştik ya. Şimdi sky objesi getiriyorum. Bir kere çağırdım buraya. Bakın çağırdığım anda şu an gökyüzü devreye girdi. O default ışık gitti. Şu an gökyüzü, bir küreyi düşünebiliriz. Bir küre geldi diye düşünebiliriz bu bütün sahnemizin etrafına. Bir gökyüzü geldi diye düşünebiliriz. Bunu şurada gökyüzünde HDR görüntüyü şöyle taşıdığımızda bakın etraf şu an o demin gördüğümüz güneşin olduğu, ağaçların olduğu kısma dönüştü. Bunu görebilmemiz için şöyle alttan bir render alalım ve nasıl olduğunu inceleyelim bakın. Bakın burada ağaç olduğunu görebiliyoruz. Ve objelerimiz üzerinde de artık bu gökyüzünün yansıması var. Bakın şurada ağaçları görebiliyorum. Şunun biraz bump kısmını, blur'unu azaltalım. Bu kadar şiddetli olmasın. Ve bir diğer dersimizde bahsedeceğimiz, daha ileri seviye derslerimizde daha ayrıntılı konuşacağımız Global Illumination diye bir özellik var. Bu özelliği çalıştırdığımızda parçalarımız üzerinde, objelerimiz üzerinde birbirine yansıyan bir ışık bir kere çarptıktan sonra diğeri üzerinde de etki yaratıyor. Bu özellikleri açabilmemiz için Global Illumination gibi ileri seviye ayarlamaları yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu da hızlıca yapacağım. Çok ayrıntıya dalmadan ama nasıl olduğunu görebilmemiz için. Bakın bunlar üzerinde nasıl yansıttığını inceleyebiliyoruz şu an. Yine şöyle Render Settings üzerinden Effect'e Global Illumination diyeceğim. Şöyle. Bunu şu an açtım. Normalde daha ayrıntılı ve kaliteli renderları alabilmeniz için şurada Irradiance Cache veya QMC'yi metot olarak kullanabiliyorsunuz. İkisini beraber de kullanabiliyorsunuz. Burada inceleyebileceğiniz bazı araçlar var. Şimdi bunları bakın şurada gördüğünüz gibi çok kaliteli aslında sonuçlar almak için burada çalışmalar yapabiliyorsunuz. Exterior HDR Image dediğimde. Burada Diffuse Depth'i 2'ye, Gamma'yı da 0.8'e çekiyorum ben.
Ve şu objeler üzerinde birkaç ayarlama yaptıktan sonra render görüntüsünü alacağız. Şimdi genel olarak bu dersimizde tabii malzemeler üzerine ayarlamalar yapmadığımız için sizin malzemeleri hazır olarak kullanmanızı istiyorum. Burada bu dosyayı paylaşacağım için o yüzden benim de gönlüm rahat. Çünkü bunları tek tek anlatmamız gerekiyor. Tek tek bu değerlerin, bu parametrelerin değiştiğinde neler olduğunu biliyor olmamız gerekiyor ki siz de bu parametreleri tek tek değiştirip kontrol edebilin. Ben bunları bu YouTube derslerimizde, yakın kampüsteki YouTube derslerimizde adım adım giriş yapacağım. Ama daha ayrıntılısını Udemy kursunda inceleyeceğiz. Ve zaten bu parametreleri ilk adımda öğrendikten sonra gerisini siz de adım adım daha ileri seviyeye getireceksiniz. Buna eminim ben de. Şimdi bu objeleri oluşturduk. Şu floor objemizdi. Diğerleri parçalarımızın objeleri ve bir gökyüzü objemiz var. Şimdi bunu bir render alalım dediğimizde nasıl bir sonuç çıkacak ortaya, onu incelemek istiyorum ben. Şöyle şunun da biraz küçültmek istiyorum. Şöyle scale edelim bunu da. Şöyle hızlıca render'ını aldığımızda bakalım neler olacak. Bu arada bu Global Illumination açtığımızda ve parametrelerini biraz değiştirdiğimizde, malzemeleri daha ayrıntılı hale getirdiğimizde hesaplama süresi daha da artacaktır. Yani daha kaliteli, daha gerçekçi bir görsel elde etmek istiyorsanız render süresi de bir o kadar uzuyor. Ama bunlarla alakalı tabii hem bazı ipuçları var. Sahnemizi rahatlatmamız için, ışıkları kullanabilmemiz için. Bazı durumlarda böyle sky obje çok faydalı oluyor. Çok hızlı bir şekilde sahnemizi dış ortamda sahnemizi oluşturduğumuzda veya aynı şekilde iç ortamda rahatlıkla güzel, gerçekçi görseller, renderlar alabiliyoruz. Gerçekçi görseller elde edebiliyoruz. Tabii ama bilgisayarınızın işlemci ve ekran kartı hızına göre bunların hesaplaması da değişecektir. Bunlarla alakalı zaten bir Gökçe Hoca'nın hazırladığı bir ders vardı. Ders değil de daha doğrusu bir tavsiye gibi. Bu render hesaplamaları için olması gereken bilgisayar, önerilen bilgisayar diye. O videoyu inceleyebilirsiniz. Buranın altına da ekleyebiliriz. Evet, bakın şu an gördüğünüz gibi gökyüzü objesini kullanarak orada bir doğal ışık, o fotoğrafın yansımalarını kullanarak, gelen ışıkları kullanarak render aldık ve oldukça da hızlıca güzel bir render elde edebildik. Bakın şurada güneşin ışığını görebiliyoruz. Şurada yansımalarını görebiliyoruz. Ağaçların şurada yansımasını inceleyebiliyoruz. Kendi aralarındaki yansımalar da tabii mevcut ve ışığın geldiği yönden aynı şekilde belli başlı şeyler de var. Gölgeler de var birbirine yansıyan.
Eğer şuradaki şu çirkin görüntüyü görmek istemiyorsanız o HDR görünümünde onları da değiştirebiliyoruz. Visible in Renderer kısmından veya aynı şekilde Motion Tags üzerinden Cinema 4D Tags ve Compositing'e tıkladığımızda bakın burada Seen by Camera kısmını kapatırsak o da şeyde görünmeyecektir. Kamera tarafından görülmeyecektir. Bu da bizim kullanabileceğimiz bir araç olacaktır. Onun dışında şöyle Project Settings deyip şu kısımda Linear Workflow'u açtığınızda bu default olarak açık oluyor. Bunu kapattığınızda floor objesinin daha net bir şekilde malzemeyi kullanabildiğini göreceksiniz. Onu da öneriyorum. Ve son bir kez render alıp bunun çıktısını kaydedelim. Şöyle save dediğinizde istediğiniz bir yeri tercih edebilirsiniz. Şöyle benim seçtiğim Sky Object vardı burada. Buraya kaydetmesini isteyeceğim mesela. Şuraya render dediğimde bakın render'ını almaya başlayacak. Dersimizin başında incelediğimiz bakın bu görsel de aynı Sky Objects ile oluşmuş bir görselimizdi. Bakın şurada yansımaları görebiliyorsunuz. Artık siz de Sky Objects'i kullanarak gökyüzü objesi oluşturup rahatlıkla çalışmalarınıza böyle gerçekçi görünümler verebilirsiniz. Bu arada Cinema 4D'yi bunları hesaplarken şundan da bahsedeyim. Fusion 360 programında bunların hepsini çok tek tuşla yapabiliyoruz. Burası çok daha ayrıntılı. Parametreleri çok daha rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Her şey bizim elimizin altında. Daha gerçekçi görseller oluşturabiliyoruz. Mimari modellemeler için, animasyonlar için. Ayrı programlar, ayrı kulvarlarda çalışıyorlar. Ama Fusion 360 programında da ürün modelleme veya hızlıca bir prototiplendirme işlemi yapmak istediğinizde veya böyle basit objeler üzerine çalışıyorsanız veya iç mekan modellemesi yapıyorsanız kesinlikle öneririm. Orada da çok ayrıntılı güzel renderlar oluşturulabiliyor çünkü. Bu bütün HDR görüntüleri, malzemeler üzerindeki detayları orada da daha basitçe, hızlıca oluşturabiliyoruz. Yani çok ayrıntılı, ağır bir render sahnesi oluşturmayacaksanız Fusion 360 programını da öneririm size. Onunla alakalı Yakın Kampüs kanalında bir sürü eğitim videolarımız mevcut. Ücretsiz bir şekilde oradan ulaşabilirsiniz. Veya benim kanalım üzerinden baştan sona Fusion 360 öğren kursunu da edinebilirsiniz. Oradan da indirimli bir şekilde ulaşabilirsiniz. Udemy üzerinde bu kurs. Bununla alakalı yani iki farklı program var elinizde.
Projeleriniz, çalışmalarınız hangi yöndeyse ona göre aslında adımlarınızı belirleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Genel olarak bu çalışmalarda bakın bu gökyüzü objesine giriş yaptıktan sonra da artık adım adım render çalışmalarına geçiş yapacağız. Umarım sizler için faydalı bir ders oluyordur. Cinema4D eğitim serisi. Geri dönüşlerinizi okuyorum, yorumlarınızı. Çok teşekkür ederim. Güzel geri dönüşleriniz için. Eğer Yakın Kampüs kanalını takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Ve çan tuşuna basabilirsiniz. Gelen videolardan haberdar olmak için. Eğer bu çalışmaları siz de yapıyorsanız lütfen Instagram üzerinden veya Facebook üzerinden direkt mesaj olarak bize iletin. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.